Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere şekerpare yapacağım. Şekerparemize geçmeden önce şerbetimizi hazırlamalıyız. Şerbetimiz için üç su bardağı şeker ve üç buçuk su bardağı da su döküyoruz. Ve ocağımıza kaynamaya bırakıyoruz. Şerbetimiz kaynayıncaya kadar arada karıştırmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şekerler dibine çökmesin. Ee, şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra altı yedi damla limon suyu sıkın ve yedi sekiz dakika sonra ocağınızı söndürün. Şekerpare için yüz yirmi beş gram margarin ya da tereyağı, bunun ikisini birlikte de kullanabilirsiniz yarı yarıya. bir çay bardağı sıvı yağımız, dört yemek kaşığı pudra şekeri, dört yemek kaşığı irmik, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı kadar da fındık tozuna ihtiyacımız var. İlk önce yağımızı, sıvı yağımızı ve tereyağımızı, pudra şekerini birlikte krema kıvamına gelinceye kadar çırpıyoruz. Evet, şimdi diğer malzemeleri ekliyorum. İrmiği ekliyorum. dört yemek kaşığı irmik silme olacak. iki yemek kaşığı fındık tozu. Olmasa da olur arkadaşlar. Şart değil. Ve üç üç buçuk su bardağına yakında un ilavemiz var. Önce iki su bardağı unu ekliyorum. Üzerine kabartma tozunu ekliyorum. Bir miktar çırpıyoruz. Daha sonra un ilavesini yapacağız. iki su bardağı un eklemiştik. Şimdi üçüncü su bardağı unumu ekliyorum. Bir yarım su bardağı daha ekledikten sonra hamurumu çırpmaya devam ediyorum.
Şekerpare hamurumuzun yoğurma işlemi bitti. Şimdi şekil vermeye geçebiliriz. Bunun için elimize bir miktar hamur alıyoruz. Büyüklüğünü kendinize göre ayarlayabilirsiniz. İster yuvarlak yaparsınız arkadaşlar. İsterseniz oval biçimde yapıp tepsinize bu şekilde koyabilirsiniz.
Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin? Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin?
Evet, sonuncusunu da koydum. Şekerparelerimizin şekil verme işlemi bitti arkadaşlar. Şimdi üzerlerine yumurta sarısı sürüyorum. Arzu ederseniz sürmeye de bilirsiniz. Yumurta sarılarını sürüyorum.
Sende başka sihir var, büyücü mü
Yumurta sarılarını sürdüm arkadaşlar. İkisine de. Yuvarlak olanların üzerlerine fındığınız varsa fındık batırabilirsiniz.
Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin? Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin?
Oval şekilde yapmış olduğumuz şekerparelerimizin üstüne de hafif çatal çekiyoruz.
Gözün yüksekte senin, burnun havada senin.
Şekerparelerimizin üzerlerine yumurta sarılarını sürdük. Uzun olanlara çatal çektik. Yuvarlak olanların üzerlerine de fındık ilavesi yaptık şekil olarak. Şimdi önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişiriyoruz. İlk tepsi şekerparemiz fırından çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar. Biraz soğuduktan sonra oda sıcaklığında şerbetini vereceğim.
Şerbet ve şekerpare oda sıcaklığına geldi arkadaşlar. Şimdi ikisini buluşturma anına geliyoruz. Şekerparelerimizin üzerlerine şerbetimizi döküyoruz.
Altın gibi bir kalbin var, kuyumcu mu baban senin? Yetiş bende yangın var, fırıncı mı baban senin? Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi?
Bir başka videoda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Kömürcü mü baban senin? Çok tatlısın, güzelsin, şekerci mi baban senin? Kaşın kara, gözün kara, kömürcü mü baban senin? Çok tatlısın.